Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu. Gömlekte kırışık çokken artık Prada'sı zorlu da stoklu.
At bir de vurabilirsen.
Bu arabaya ilk binişim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu.
Gel can. O P bana kilitlendi.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram.
Bir gelsen tamam, gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem.
Nice oğlum. Burada seksen vur.
Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem.
O ne amına?
Öldüğümde mezarıma gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem.
Hayır.
Lütfen çık aklımdan, bari orada yalnız kalayım. Seninle olsun, sen yap de yapayım. Öyle kalsın, sen sar ben başayım. Bir kere olsun arayım.